Merhaba, hoş geldiniz Yorum Saati'ne. Bugün hepimizin bildiği, sevdiği bir kitabı konuşacağız. Paulo Coelho'dan Simyacı.
Evet, Simyacı. Gerçekten de okuyanı derinden etkileyen, üzerine çok konuşulan bir roman.
Aynen öyle. Amacımız da biraz bu aslında. Yani Santiago'nun o Endülüs'ten başlayıp Mısır'a uzanan yolculuğuna tekrar bakmak, e, ana fikirleri, o sembolleri biraz daha deşmek.
Güzel fikir. Bu yolculuğun özünde de malum kişisel menkıbe kavramı var. Yani her birimizin şey, gerçekleştirmek için dünyaya geldiği o eşsiz görev, o arzu. Roman hep bunu hatırlatıyor bize.
Tam da öyle. Başlangıçta Santiago'yu görüyoruz, Endülüs'te, koyunlarıyla. Sakin bir hayatı var aslında, kitap okuyor falan.
Hı hı, kendi halinde.
Ama o rüya, Mısır piramitlerindeki hazine rüyası sürekli tekrarlıyor.
İşte o rüya tetikliyor her şeyi. Sonra Çingene kadına gidiyor, bir yorum alıyor. Ama asıl olay bence yaşlı kral Melkisedek'le karşılaşması.
İçin bir nevi rehber. Yazar burada sanki konfor alanından çık, hayallerinin peşinden git mesajını çok güçlü veriyor.
Veriyor veriyor ama bu kolay değil tabii. Koyunları bırakmak, bildiği hayatı terk etmek demek. Bir de o tüccarın kızı var.
Aha, evet, onu da geride bırakıyor. Peki şey örneği vardı, patlamış mısır satıcısı. Neden insanlar vazgeçiyor menkıbelerinden?
İşte Coelho orada toplumsal beklencilere, e, başarısızlık korkusuna değiniyor sanki. Güvenli olanı seçme eğilimi diyelim.
Anlıyorum. Sonra Afrika'ya geçiyor Santiago ve Tanca'da. O büyük şok. Bütün parası çalınıyor.
Evet, yolculuğun ilk büyük sınavı orası. Tam bir yıkım aslında.
Ama pes etmiyor, işte orası ilginç. Billuri tüccarının yanında işe giriyor. Başta umutsuz ama sonra...
Sonra durumu lehine çeviriyor, dükkanı temizliyor, çay satma fikri, işaretleri takip ediyor yine. Bu zorluk onu olgunlaştırıyor sanki.
Kesinlikle. Peki ya Billuriye tüccarı? O da ilginç bir karakter değil mi? Mekke'ye gitme hayali var ama.
Ama gidemiyor, korkuyor. Hayalini gerçekleştirmekten korkuyor. İşte bu da bir başka engel türü. O mektup yani yazılmış dediği şey biraz da eylemsizliğe kılıf gibi sanki.
Evet, bir tür kadercilik ama harekete geçmeyi engelleyen türden. Santiago orada sabrı öğreniyor. Kristalleri temizlerken kendi ruhunu da arındırıyor gibi bir his veriyor yazar.
Aynen öyle. Gündelik işlerde bile bir anlam, bir işaret bulmayı öğreniyor.
Sonunda para biriktiriyor ama İspanya'ya dönmek yerine e, yola devam ediyor, çöle gidiyor.
Evet, kişisel menkıbe ağır basıyor. Kervana katılıyor ve orada İngilizle tanışıyor. Simyacıyı arayan İngiliz.
Oranı oranla tarzları da çok farklı.
İngiliz kitaplardan, Santiago ise hayattan, gözlemden, yani evrenin dilinden öğreniyor.
Hı hı. Bir de deveci var tabii. Ondan da çölün ruhunu, sabrı öğreniyor.
Çöl yolculuğu başlı başına bir metafor zaten. Vaha, sonra Fatima, aşk giriyor işin içine.
Evet, Fatima ile tanışması önemli. Aşkın kişisel menkıbeye engel olmadığını, tam tersi onun bir parçası olabileceğini anlıyor. Ve tabii simyacı ile karşılaşması.
Asıl rehber o oluyor sanki. Evrenin ruhuyla daha derin bir bağ kuruyor onun sayesinde. O atmacaların uçuşundan savaşı tahmin etmesi.
İşte o an evrenin dilini gerçekten anladığı anlardan biri. Sezgilerin gücü ortaya çıkıyor.
Ve sonra o büyük sınav. Savaşçılar tarafından yakalanmaları. Simyacının iddiası. Santiago üç günde rüzgara dönüşecek.
İnanılmaz bir sahne o. Santiago'nun korkusu, sonra çölle, rüzgarla, güneşle konuşması.
Ve en sonunda her şeyi yazan elle, o dönüşüm anı, insanın sınırlarını aşması, evrenle bir olması çok güçlü bir alegori bence.
Kesinlikle. Kendini aşma hikayesi adeta.
Sonunda piramitlere varıyor ama tam hazineyi bulacakken yine soyuluyor.
Evet, tam bir ironi ama o soygun sırasında haydutlardan biri kendi rüyasını anlatıyor.
Ve o rüya hazinenin gerçek yerini söylüyor. İspanya'daki terk edilmiş kilise, yani başladığı yer.
Aynen. Döngü tamamlanıyor. Bu da bize şunu sorduruyor. Asıl hazine neydi? Altın mı yoksa yolculukta öğrenilenler mi? Deneyimler, aşk, bilgelik.
Belki de asıl hazine Santiago'nun yolculuk sonunda dönüştüğü kişiydi. Kim bilir? Bu soruyu da dinleyicilerimize bırakalım o zaman. Sizin için asıl hazine neydi? Böylece bir yorum saatinin daha sonuna geldik. Yeni romanlarda farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.